Merhaba arkadaşlar, bugün elimizde yine bir power sorunu olan açılmayan bir L G sistem var. Modelimiz T üç bin altı yüz otuz iki. Cihazımızı kapağını açtım ben. Voltajlarını ölçüyorum. İki tane beş volt olması gerekirken on beşimiz var. beş voltumuzun bir tanesi çöküyor. Bir tanesinde beş voltumuz yine mevcut var. Diğerinde dört volt, dört nokta otuz bir çıkıyor. Diğeri beş volt. Cihazımız doğal olarak açmıyor. Ben size değişecek olan malzemeyi yine burada gösteriyorum. Bu kondansatör, yani, e, bu diyottaki voltaj düşük, dört nokta otuz bir çıkıyor. Diğeri normal, diğer beş voltumuz. Şimdi ben söktüm kartı. Yine parça parça çekiyorum videoyu, kısa olabildiğince kısa olsun diye. Bu kondansatörlerde ben yine ikisini bir değiştiriyorum. Her ihtimale karşı, sonuçta iki bin iki yüz on altı volt kondansatör devamlı elektrikli olduğu için yıpranabiliyor. Ben yine ikisini bir değiştiriyorum takım olarak. Böyle düşük voltajda çalışan beş volt gibi kondans-, e, de, voltajlarda çalışan kondansatörleri genelde değiştiriyorum ki iki gün sonra sıkıntı yaratmasın yine. Ben kondansatörleri değiştirdim. Yine power ışığımız zaten yanıyordu. Ve cihazımız gördüğünüz gibi açıldı. Bu da kondansatör hatası olduğu apaçık ortadadır.